Herkese merhaba arkadaşlar, selamlar. Önceki yüzüm karanlık çıkıyor. Yani günün erken bir saatinde çekim yapıyor olduğum için ama bayağı bir baktım. Artık birazcık karanlık çıkacak. Lütfen kusuruma bağışlayın, kusuruma bağışlayın. Şimdi haydi bakalım, her gelen arkadaşımız şöyle güzel küçük bir güzel tatlı yorumlarla bana eşlik ederse çok sevinirim. O güzel beğenilerinizi benden esirgemeyin demek istiyorum. Haydi bakalım, öpüyorum sizi ve ben size hemen bir ekran paylaşıyorum. Evet, geldim. Şimdi sevgili arkadaşlar, cumartesi gününe baktığımız zaman cumartesinin enerjisinde bizleri neler bekliyormuş? Hemen kalemimi elime aldım. Şöyle bir yoklayalım bakalım. Bizi neler bekliyormuş. Şimdi Ay Aslan enerjisiyle güne başlıyoruz. Ay Aslan'da biraz böyle yaşam enerjimizin, coşkunluğunun önemine dikkat edeceğiz. Yani yaşam enerjimiz, yaşam hayatımız, bu enerjimiz neyi getiriyor, ne yapmak istiyoruz, hayattan nasıl tat alabiliriz, nasıl lezzet alabiliriz, nasıl keyif alabiliriz? Bunlarla ilgilenmemizi sağlayacak. Gölge tarafıyla ego ve gurur konusunda biraz sıkıntı verebilir. Çocuk konuları, riskli yatırımlarla ilgili konular, aşk hayatımızla ilgili konular, sevgili, flört gibi konular gündeme gelecektir. Bunun sert açılarıyla bu konularda, bahsediyor olduğum konularda biraz böyle gergin olabiliriz. Sağlık konusunda da, sağlık alanında da kalp, kalp damar hastalıkları gibi alanları tetikleyecektir. Güzel arkadaşlarım. Şimdi cumartesi sabahına çok erken bir saatte uyanabiliriz ya da cumartesi sabahını bir türlü o gece uyumakta zorlanabiliriz. Bununla ilgili bir tema verebilir. Ama bilin ki aslında kendinizle ilgili bir şeyler yapmanızı istiyor ilahi sistem sizden. Hani o saatlerde sanki size bir ilham gelecek, bir şeyler yapmanız gerekecek. Eğer ki uyanıksanız lütfen konsantre olun ve ne yapmanız gerektiğini hissetmeye çalışın. Ve cumartesi günü kehanet enerjimiz çok yüksek olacak, bir şeyleri algılama konusunda destek atacak sistem bize. Bir de güzel arkadaşlarım, cumartesi günü sanki böyle işte hani böyle bazı insanların cinsiyet değiştirmesiyle ilgili bir gündemleri vardır, gündeme gelebilir. Bununla ilgili bir tema olabilir. Veya işte haberlerde bunlarla ilgili bir durum söz konusu olabilir. Veya işte bir insanın gündelik hayatınızda bir insanın size farklı konuşurken bir bakmışsınız bambaşka konuşan bir karaktere bürünmüş olabilir. Bununla ilgili bir tema verebilir. Ve cumartesi, hatta pazar günü de bunun enerjisini alacağız ama cumartesi günü bir konuyu tekrar başa sardığını fark edeceksin. Aynı şey tekrar gündeme geldiğini, aynı şeyi tekrar ettiğini fark edeceksin güzel arkadaşım.
Ve bunun dışında Venüs'ten bir sert açı alıyoruz. Venüs'ten alınan sert açı ilişkilerle ilgili zorlanmalara, ilişkilerde kendini kanıtlayamamaya ya da kanıtlama ihtiyacı hissetmene sebep olabilir. Biraz parasal konularda zorlandığını düşünebilirsin. İşte para girişinde azalma ya da bu parayı harcamak istememe ama harcamak zorunda kalma ya da beklediğin bir paranın gelmesiyle ilgili sıkıntı yaşamayla ilgili bir gündem verebilir. Yine cumartesi günü konfor alanına ilgili bazı kendi kötü hissettiğin, huzursuz hissettiğin bir durum yaşayabilirsin. Bir şeyi tam olarak istediğin gibi olmadığını fark edebilirsin. Bu para, konfor ve ilişki alanında olacak. Bunu bilmeni istiyorum. Ve cumartesi günü, hatta pazar günü etkisinde de olacaktır bu. Ben çok estetik, güzellik, kozmetik, kuaför gibi işlemlerinizi çok tavsiye etmiyorum cumartesi enerjisini ama hani gitmeniz gerekiyordur, yaptırmanız gerekiyordur. O zaman şöyle yapın lütfen. Tekrar tekrar bir kontrol edin. Yani karşı taraf, işte kuafördeki kişi ya da hekiminiz, estetisyeniniz sizi gerçekten doğru anladı mı? Bunu kontrol edin. Ya da ilişkinizde gerçekten doğru aktarabildin mi? Doğru anlaşılabildin mi? İstediğin, arzu ettiğin şeyi sana uygulayabilecek mi? Bunu gerçekten çok kontrol, teyit etmeni tavsiye ederim. Çünkü anlaşılamama ile ilgili bir konu olacaktır. Ya da bir alışveriş yapıyorsan bu konuda gerçekten arzu ettiğin bir şey mi? Hani o an çok sevdin, hoşlandın, o için mi? O yüzden mi alıyorsun? Yoksa gerçekten ihtiyacın var, bunu kontrol etmen gerekiyormuş. Bir bilinç sıçraması bizi bekliyor. Genelde bilinç sıçramalarında bir aydınlanma yaşarız. Aa, bu böyle olması gerekiyormuş, doğru olan buymuş dememizi sağlayacaktır. Buraya kadar çok güzel. Fakat açı sert olduğunda ben genelde şöyle deneyimledim ve danışanlarımda da takipçilerimde de danışmanlıklarımda da şunu deneyimledim. Böyle sert açıdaki bilinç sıçraması sanki böyle sana biri tokat atıyor da, mecazi anlamda söyleyeyim, ya da bir problemle karşılaşıyorsun da ay bunu böyle mi yapmam gerekiyormuş tüh ya demene sebep olacak. O yüzden lütfen çok dikkat et. Az önce bahsediyor olduğum konulara dikkat edersen o bilinç sıçramayı döve döve değil sevilerek alacağını bilmeni istiyorum bu süreçte. Yine bu süreçte bir baskın gelmekle ilgili bir gündem yaşayacaksın. Fiziksel görüntünle ilgili bir şeyleri güzelleştirmek isteyeceksin. Ama biraz açılar sert olduğu için sanki birine nispet ederek kendimi şöyle bir güzelleştireyim, kendimi şöyle bir fit hale getireyim, kendimi şöyle bir göstereyim demene sebep olacak. Haberin olsun. Şimdi bunun dışında bakın Uranüs'te de açısı net ya burada. Şimdi, bu deprem getirmesin.
Neden? Bakın ne göstereceğim size. Öf ya. Şöyle bir bakalım, bir düşünelim, değerlendirelim. Şimdi Ay Aslan'da, sabit konularda gerginlik, taşkınlık. Uranüs Boğa, toprakta ani sıçramalar. Venüs de Boğa'da. Venüs Boğa'da iyidir, güzeldir. Bir şeyin tekrar başa dönmesi, tekrar başa sarması, baskın gelen konular. Biraz deprem olur biliyor musunuz? Mars sert açıda karşıda, zararda. Mars güçsüz ama bazen güçsüz olması, zararda olması işimize yarıyor. Çünkü o konuda çok baskın gelememesine sebep oluyor. Mesela burada Mars yengeçte değil de bir akrepte olsaydı vay anne, çok derin, çok kötü bir deprem getirebilirdi. Kardinaline bakın neler giriyor. Oo, maşallah. Bir şey söyleyeyim mi? Deprem olabilir. Neyse ki bu bir dolunay değil, bu bir tutulma enerjisi değil ama vaktiyle burada bir tutulma olmuştu. Oraya bir çeltik atılmıştı. Oraya gelip bir hareketlendirecek. Çok büyük bir şey olacağını düşünmüyorum. Ama ben tekrar bir güçlü deprem olacağını gördüm. Bununla ilgili bir video çekeceğim. O haritayı da gördüm. Ama onunla ilgili bir vakit bulup bir oturup değerlendirmek gerekiyor. Hani o an belki yaptığım, şu an yapacağım yorum yanlış olur diye bir incelemem gerekiyor. Ama bu cumartesi gününün gerginliği de hiç hoş değil. Şöyle düşünelim. Bazen deprem denilen şey toprakta olabileceği gibi, bakın başka nerede olur söyleyeyim. Bir kere ilişkilerde deprem var. Kaos var. Para konularında deprem var. Bu kripto gibi camiada bir problem olacağını gösterebilir. Finansal kaynaklarda bir deprem var. Burada çok büyük kavgalar, gürültüler, patırtılar var ki Merkür Koç enerjisiyle de kardinaline giriyor. Yani aklına geleni konuşacaksın. Aklın ile dilin arasında süzgeç olmayacak. Yani patır patır kalp kıracaksın, kalbini kıracaklar. Ayrılıklar var burada. Eller, kollar kalkarak bir gerginlik var burada. İnsanlar kavga, gürültü içerisinde. İlişkilerde de böyle sen bana bunu nasıl yaparsın diyerek patırtılar var. Cumartesiyi sevmedim. Cumartesinin enerjisi cumadan da belli olur. Hadi diyelim ki bir gün sonrasına da etki yaptı. Cuma, cumartesi, pazar. Şu 6 Nisan'daki dolunay vardı. Bununla ilgili ben çekim yaptım ya. O kadar çok video çekiyorum ki hangisi bir bakayım olur mu? Ona da bir bakalım. Çünkü en yakın yeni aylar dolunayın enerjisine girer, tetikler bizi. Ama Mayıs tutulması çok tehlikeli. Onunla ilgili de ayrıca bir video çekeceğim. Şimdi diyelim ki velev ki deprem olmadı ki inşallah olmaz.
Ama buradaki sabit konulardaki o taşkınlıklar var ya, kendi hayatını, ilişkinde, bedeninde, fiziğinde bir deprem var. Yani bir sarsıntı var ilişkinde, para kaynaklarında, iş hayatında, ortamında, kendi güvende hissettiğin alanlarla ilgili bir şey gerginsin, problem çıkıyor. O yüzden sana tavsiyem şu: asla kavgaya girişme. Hiç kazananı olmayacak. Merkür de Koç'ta zaten aklına gelen patır patır konuşulacak. Lütfen bu konuya dikkat etmeni istiyorum. Rica ediyorum. Gerçekten burası tehlikeli görünüyor. Eller kollar kalkıyor, kavga gürültü var. Üç kişili, üç insan, üç taraflı durumların içine girebilirsin. Bir de çocuklarla ilgili, ebeveyn çocuk konularıyla ilgili de bir gerginlikler gördüm. Onlarla alakalı da bir bakmışsın tartışma ortamı içindesin. Lütfen çok dikkat et, olur mu? Ben yine bir önümüzdeki birkaç güne bir bakıp ben size yine bir video çekeceğim. Çok öpüyorum. Beğendiysen bir beğen butonu tıklarsan ve henüz kanalıma abone olmadıysan bir abone ol butonu tıklarsan bana küçük güzel bir destek atmış olursun. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Böylelikle senin için çekmiş olduğum o videolardan ücretsiz bir şekilde faydalanmanı sağlayacaksın. Böylelikle evet, biraz üzücü yorumlar yaptım. Lütfen affedin beni ama bunları yapıyor olmamın da avantajını yaşatalım kendimize. Dikkat edelim. Deprem denilen şey şimdi hangi koordinatta olacak, hangi şehirde, hangi ülkede olacağını şu an bilmiyoruz. Sonuçta bu herkes için geçerli olan bir şey. O yüzden şunu yapman gerekiyor. Kendi hayatını, kendi gündelik hayatını belli ki gerginlikler var. Buna dikkat edebilirsin. Onun önlemini alabilirsin. Böyle videoların, böyle yorumların da bu gibi avantajlarını yaşatabilirsin kendine. Seni seviyorum. Kendine iyi bak. Hoşça kal.